Hepinize merhaba arkadaşlar, bak beraber ne yapıyorsunuz evet arkadaşlar? Bugün size beraber Tank. Evet, beş dakika geldiğinde e, normalde Brawl Talk'la sıralayacaktım ama Brawl Talk yerine ben Brawl Talk'larla kardeşim aynı dediği için o yüzden ya tamam ya Brawl Pass'te sıralıyoruz. Evet. Bu çok iyi sezon mu, çok kötü sezon mu onu sıralıyoruz. Şu anlık onu göreceksiniz. Belki sezon çok iyidir, belki de çok kötüdür, onu bilmiyoruz. Şu anlık öğreneceksiniz. Ve bir dahakine de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Karakterlerin yaşlarını tahmin edip yapmaya çalışacağım. Bence o da güzel bir video olabilir. Eğer o videoyu da istiyorsanız bu videoyu yine beş like atarsanız o video gelecek. Bakın ne zaman attın, atarsanız o zaman tank diye gelecek. Şimdi e, bazı yerleri bir değiştirmem lazım. Şimdi ayarlama yapıyorum. Şunu yukarı alayım. Lan, alamıyorum. Alamıyorum. Lan alamıyorum. Şu an bunu ha. Tamam, bunu alıyorum yukarı. Çünkü şu anlık her yer görünsün diye, o reklamı da kapatalım diye. O reklam görüntüsünü de kapatalım diye. Çok güzel olabilir. Hemen şimdi videomuza geçelim. Evet. Çok iyi sezon, iyi sezon, normal sezon, kötü sezon diye sıralıyoruz. İlk birinci sezon, yani Gale'in geldiği sezon. Ve onunla birlikte Tüccar Gale da gelmişti bildiğiniz gibi. Bildiğiniz ne? Bildiğiniz gibi. Şimdi onu çok iyi sezonu alabilirim. Yani çünkü olabilir. Kromatikler gelmişti. Çok büyük değişiklikler falan olmuştu. Yani ilk baş bro, ilk kere bro, ilk kez Brawl Pass gelmişti. O yüzden Brawl Pass'e şey yapıyorum. Oraya alıyorum. Evet, şimdi sırada ikinci sezon var. İkinci sezon da güzeldi. Yaz sezonuydu. Yaz sezonu mükemmel oluyor. Çünkü yazları böyle çok güzel oluyor yani. Ondan çok iyi sezonu alıyorum. Colette sezonu da çok gizem açısından iyi olduğu için çok iyi sezonu alıyorum. Lou'nun sezonu da aynı şekilde. Böyle e, nasıl desem ki yani şey olmuştu. Karlar gelmişti. Dışarıda kar gelmişti. Şu olmuştu, bu olmuştu. Raf, yani Ava Raf diye gelmişti. Kedi Kit diye duyurulmuştu ama artık ne olduğunu bilmiyorum. Yani o yüzden de iyi sezonu alıyorum. Çünkü çok da iyi geçmemişti. Normal normal sezonda aslında. Normal sıradan bir sezonda aslında. Belli sezonu birazcık Tomarca kostümden gelse de çok mü, aman aman güzel değildi. O yüzden bunu da iyi sezonu alıyorum. Yani sizin tahmininiz neyse yorumlara yazın. Yorumlara okuruyor, okuyorum. Kalp atıyorum. Eğer ki bir soru sorarsanız da cevabını da veriyorum. Neyse devam edelim. Şimdi yedinci sezona bir bakalım. yedinci sezon mükemmeldi. Yaz sezonları çok güzel dedim. Ya lan oğlum donma. Yaz sezonları çok güzel olduğu için Yapabiliriz. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. <laughs> üç yüz aboneye doğru hızla yaklaşıyoruz. üç yüz abonede hiçbir şey olmayacak tabi. Ee, üç yüz aboneye doğru hızla yaklaşıyoruz. Lütfen abone olursanız sevinirim. Abone olup like atarsanız çok güzel olur. Abone olsanız yeter bana göre ama like atın devamını istiyorsanız. Devamını istemiyorsanız like atmayın. İstiyorsanız atın. Şimdi Ash'in sezonu. Bu yine iyi sezon. Çok iyi diyemem. Çünkü çok şeyler gelmemişti. Sadece kulüplerle alakalı güncellemeye haberdar ettiler. Kulübün şeyleri azalıyordu. Onunla alakalıydı. Ve efsanevi savaşçı gelmişti. Meg. Onu da şey yapabiliriz. Şimdi sıradaki olarak burada şey Lolen sezonu var. Lolen sezonunda yine kötü sezon diyemem. Normal sezonu, sıradan bir sezondu yani. Ondan çok güzel değildi yani.
Benim çok güzel.
Ee, Fang'i sezonum çok güzeldi tabii. Çok iyiydi. Böyle düello falan gelmişti. Değişik değişik şeyler gelmişti. Çok güzeldi. Yani değişik değişik şeyler derken çok bir şey gelmemişti. Ve biz buna göre bir de kostümleri de sıralamış oluyoruz. Kostümleri de çok iyiydi zaten. Bunun çok iyi aldıklarım çok iyiydi. Normal aldıklarım da normaldi zaten kostümler. Çok güzel değildi. Ee, Eevee sezondaki kostümler birazcık daha iyi olsaydı güzel olurdu. Dikenli Eve çok güzel olmamış. Ben Dikenli Eve'i çok sevmedim. Normal Eve daha iyi. Ondan ben iyi sezon alıyorum. Janet'in sezonu e, kötüye almıyorum. Ben hiç sezonu kötü almıyorum. Almayacağım da.
Otis'inki çok kötü.
Otis'inki de normaldi aslında. Sadece kostümler kötüydü. Ve Janet'in sezonu niye normal aldım? Çünkü çok aman aman çok değişik şeyler gelmedi ve kostümler de çok değişik değildi.
Otis'in siz em, şey güncellemesinde en güzel kostüm köpek balığı kostümü.
Evet, o yüzden onu da normal alıyorum. Otis'in sezonunu normale alıyorum. Yani.
Seminki çok iyiydi ya.
Ha, evet, Sem'in Sem'in sezonu çok iyiydi. Ve yaz sezonu çok iyi olmasına rağmen Otis'i niye normal aldım? Çünkü derin deniz savaşıydı. Yazlar derin olamaz. Evet. Çok derin deniz savaşı olduğu için yani Deep Sea Brawl diye geçiyor. Ee, suyun altında bir yerdi işte. Suyun altındaki yerler ben çok sevmem. Böyle karanlık sezonları hiç sevmem ben. Ondan normale koyu, koyuyorum.
Buster'ınki
Buster'ın sezonuyla birlikte kost eğer ki kostümler çok iyi olsaydı çok iyi alırdım ama iyi sezonu alıyorum. Çünkü kostüm olarak ben Raccoon Penny'yi çok beğenmedim.
ben çok beğendim.
Raccoon Penny'yi azıcık beğendim. Çok beğenmedim. Testereli Buster'ı birazcık hata mata olmuş galiba. Kafası küçük gözüküyor. <laughs> Bazı normal Buster'la testere Buster arasında çok değişik fark var.
Ben
Kafası küçük testere Buster'ın. Bu sezon mükemmel. İyi ki almışız bu sezonu. Mandy'nin sezonu.
Evet ya.
Yani çok iyi sezonu bunlardı.
E bitti. Çok kısa oldu.
Olsun.
Neyse işte çok güzel sezondu böyle gördüğünüz gibi. Mandy sezonu niye çok iyi aldım? Çünkü kostümler olarak Magma Mandy'yi çok sevdim. Jel Ayıcık Nita da çok sevdim. Niye? Çünkü renk değiştiren ilk kostüm oydu. İlk renk değiştiren bir kostümümüz vardı artık. Ona göre de şey yapacağım.
Sen niye hiç oynamıyorsun lan Jelo Gitmeyi?
Ve bu arada arkadaşlar çoğu son bir duyurumuz var. üç yüz aboneye çok az kaldı dedim. Abone olun. Bu değil adı aslında duyurumuz. İkinci duyurumuza geçiyoruz. Evet. İkinci duyurumuz bugün canlı yayın var. Hepinizi bekliyorum. Canlı yayınıma bekliyorum. Hemen gelin canlı yayınıma.
Bugünkü tarihi söyleyeyim mi?
Saat
Belki bilmezsin.
Atala dur. Bugün şu an video attığım tarihin
Saat kaç?
saat
Saat.
dörtte, yani bir saat sonrasında inşallah dörtte yapabiliriz. Şu an video izlerken canlı yayında da olabilirim, bilmiyorum. Ee, ona göre de e, canlı yayınıma gelmenizi bekliyorum. Canlı yayına gelmeniz mükemmel olur. O yüzden lütfen gelin yani canlı yayında çok az kişi var. Canlı yayında ne yapacağımızı da söylüyorum. Canlı yayında sohbet edeceğiz ve soru cevap yapacağız.
O sırada ben.
Talha topu attı. Neyse. Ee, bir de soru cevap videosu yapmayacağız tabii. Soru cevap videosu yapmayacağız.
Evet yapma.
Ee, şey videosu yapacağız. Video da yapacağız. Ha, ha. Neyse ya, bak ne yapacağımızı kısaca söylüyorum. İlk baş soru cevap sor, sorularınızı orada soracaksınız.
Allah.
Ben de cevabını vereceğim. Bu bir. Ve sohbet etmek istediğiniz konuları falan söyleyeceksiniz. Ona göre sohbet edeceğiz.
Ya tamam mı?
Veya videoda izleyebiliriz. Videoda izleyeceğiz. Eğer ki sohbet muhabbet bittiyse videoyu izleyebiliriz.
Oyun oynarız.
Ee, oylara göre oyunda oynayabiliriz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Abimle ben Minecraft oynayacağız.
Yeah.
Hadi ya.
Mesela ben bilgisayardan açacağım yayını. Duydun mu? O